Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yeni tavuklar aldım. Daha şimdi getirdim, o yüzden biraz sıcaksınıyorlar. Hava da çok sıcak zaten. Bu gurgu buraya koymuştuk. Bilmiyorum, bu kümese de yeni tavuk aldım. Ne yapacağım bilmem. Açayım bir bak, göstereyim sizlere. Şurada. Daha da gidip alacağım arkadaşlar. Birkaç tane daha kaldı. Bu kadarını getirebildim. Biraz daha getireceğim. 3-4 tane daha var herhalde. Öyle biliyorum. Şu ayakta duran Hint tavuğu herhalde. Şu. Öbürü kel zaten. Şu da kırma herhalde. Arkadakiler paçalı civciv ama ne civcivi bilmiyorum. Şöyle bir içeri gireyim. Çok korkuyorlar. Bir de yeni getirdiğim için bayağı bir sıcaksındılar. Horoz da orada duruyor da o horozu ne yaparız bilmiyorum. Şurayı kapatayım, dışarı çıkmasınlar şimdilik. Çünkü telden atlayıp kaçabilirler. O gurgu da herhalde geri dışarı çıkaracağız. Mecbur herhalde o gurk. O gurgun civcivlerini siyah gurk bakacak. O gurk da gurkluğunu tergiyecek herhalde. Öyle gözüküyor. Çünkü şu an başka yerim yok. Neyse, çok sıcak şu an arkadaşlar. Ben gelişme olunca bir kayda başlayayım. Hava çok sıcak olduğundan tavuklar bile şey. Evet arkadaşlar, geri horozu da koydum buraya. Dediğim gibi bir tane gurk var orada. Bir tek civcivi var. Bir tane de şunun gibi küçük bir tavuk var. Şuna benzer bir şey var. Onları bakalım akşama doğru getireceğim. Çünkü onlar çok fazla kaçıyordu. Tutamadık sahibiyle birlikte. Onlar kümese girince akşam tutacağım. Bakalım onları da getireceğim. Şu muydu, şu muydu ne? İkisinden biri gurk yatıyordu orada. Herhalde ikisi de yatıyordu çünkü ikisini de yatarken tutmuştum. Getirdim.
Ben bastırmayacağım. Şu çok vuruyor. 3 tane civciv gibi bir şey var. Şu Hint şeyi var dediğim. 2 tane de paçalı civciv var. Onlara çok vuruyor. Bakalım ayırabilirim ya. Ya da ayırmayayım, alışsın. Bilmiyorum, bakacağım. Şurayı açarım ama kaçar mı kaçmaz mı kararsız kalıyorum. Suluğu da buraya koydum. Birazdan yemek şeyi vardı, onu dökeyim, yesinler. Şöyle çatıyı düzenleyeyim biraz. Durun, dışarı kaçmayın. Bunları önceden ben vermiştim. Şey yaptım. Bunlar bu tavukların sahibine önceden şu kel tavuğu, arkadaki tavuğu, bir de şu horoz civciv de onları ben vermiştim. Geri sahibi bakamadı, bir yere gidecek. Ankara'ya falan gidecekmiş. Bakamıyormuş. Bir de bayağı bir şey yapmıştı o. Ben 8 tane falan vermiştim. Gece sansar yemiş çoğunu, yarısını falan yemiş. Yeni yeni grup civcivleri çıkmıştı işte. Onları falan yemiş hep. Neyse, şuradan şu tahtada vereyim. Biraz sirkeleyeyim. Şöyle şuraya koyayım. Bismillah. Gel gel gel. Döktüm. Şu an korkuyorlar da. Bugün hani bu kümese ben salmalık yapmıştım ya. Bugün o salmalığa salmam ama yarın sabah o salmalığa salabilirim. Evet, çünkü bugün abi salmalığa salarsam bir de telin boyu çok büyük değil. Zıplayıp kaçabilirler. Ha, tutarım, sıkıntı yok. Geri bu Hintlerin kümesine falan kovalayıp tutarız da. Gene de biz işimizi garantiye alalım. Bu kümese iyice alışsınlar. Şunu döktüm, şu an korkuyorlar, yemiyorlar. Birazdan çekileceğim, yerler onu.
Horozu değiştirebilirim. Bilmiyorum. Kalsın mı acaba? Evet arkadaşlar, akşam oldu. Videoyu burada kapatayım. Daha tünek yapamadığım için hayvanlar bugünlük yerde yatsın. Ben sabah, yarın yani bakarım, ayarlarım bir tane tünek. Şuradan şuraya ya da buradan şöyle buraya kadar. Şurada şey vardı ama çıkmamışlar ona. Şuraya çıkabilirler mi? Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.